Merhaba. Puki ile birlikte biz geldik. Ee, vlog tadında serimiz Maksat Muhabbet'e devam ediyoruz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu da bizim canlı yayının maskotu. Ben bunu çok uzun zaman önce hediye olarak almıştım ya. Canlı yayındakiler anısını bilir zaten. Gerçekten sevdiğim, hani e, değer verdiğim bir oyuncağım. Bir saniye abi, kamerayı düzelteceğim. Şu an beni nerede çekiyor bilmiyorum. Yanda görüyorsunuz yine kütüphane. İşte ilk şeyde gösterdiydim. Abi ne olur bir düzgün dur. Hadi. Başardık galiba. Ben şunu da aşağı atayım. Ee, konuşacağım bazı konular var arkadaşlar. Aslında bazı değil, birçok konu var ama nereden <laughs> başlayacağımı bilmiyorum. Öncelikle hepinize çok çok teşekkür ederim. Kanalımız büyük bir hızla büyüyor ve ben gerçekten çok mutlu oluyorum. Hani e, G T A beş, Minecraft, Payday iki, işte yeni çıkan oyunlar falan filan. Bunlar zaten insanların ilgisini çeken şeyler. Ben sizlerin ilgisini Factorio, Slime Rancher, e, Underdread, hani bağımsız yapım oyunlarla çekebiliyorsam bu benim için gerçekten çok mutluluk verici bir şey arkadaşlar. Benim oyun zevkim diğerlerinden biraz farklıdır. Bu konuda da mutlaka eleştiri alırım ki takdir ediyorum abi. Ee, hani eleştiren arkadaşların oynadığı oyunlar da gerçekten çok güzel oyunlar. Ama benim zevkime yönelik, benim oyun zevkimi ım, yansıtan arkadaşlar olması da gerçekten beni çok sevindirdi. Hani benimle aynı görüşe sahip olan. Ne bileyim abi, tabii ki bir yeni çıkan Far Cry Primal çok güzel oyun. Bu arada Primal mı nasıl telaffuz ediliyor bilmiyorum. Bende yabancı dil yok. Ee, ama ne bileyim abi, onun yanında Slime Rancher'da dünyanın en tatlı oyunu bence. Ne güzel tatlış tatlış oynuyoruz falan filan böyle. Ee, bilmiyorum abi, gerçekten benim oyun zevkime yakın oyun zevki olan insanların kanalımda olması beni gerçekten çok mutlu etti. Eksik olmayın. Onun dışında anlatmak istediğim çok şey var aslında arkadaşlar. Hani öncelikle benim uyku düzeni e, bozuldu abi. Uyku düzeni tamamen bozuldu. E, biraz kilolu olduğumdan ve plastik bir sandalyede oturduğumdan e, nasıl diyeyim size abi, etim sıkışıyor, etim etim. Yani e, taşıyor kenarlara, baldırıma, bacağıma baskı yapıyor bu plastik sandalye. Çok oturmakta zorlanıyorum. Hani iki saat oturuyorum abi, kalkıyorum ondan sonra. iki saatten sonra mutlaka kalkmak zorundayım çünkü bacakta derman gidiyor usta. <clears throat> İşte bir e, koltuk almaya falan çalışacağım. Koltuk alırsam artık ben yirmi dört saat bilgisayar başındayım yani, rahat rahat. <laughs> E, bu arada arada Steam'den yazdığınızda cevap veremiyorsam kusura bakmayın abi. Ya çok ters bir zamandadır ya oyun oynuyorum dalmışımdır. E, dalmadıysam ya da ters zamanda değilsem mutlaka cevap veririm abi. Steam'de dört yüz elli dört yüz altmışa yakın arkadaş ekli. Bazılarına çok cevap vermişimdir, bazıları hiç cevap alamamıştır. Oluyor. Vallahi bak bazen oluyor. Hani aynı arkadaş yazıyor, sürekli ona cevap veriyorum. Yan sekmede bir arkadaş daha yazıyor, ona dönemiyorum. Unutuyorum falan. Kusura bakmayın abi.
Dediğim gibi uygunsuz zamanda nasıl bir şey biliyor musunuz abi? İşte bazen benim videolarda ses problemi oluyor, ses kayması falan filan oluyor. Onu düzeltmekle uğraşıyorum. İnsan ister istemez sinirleniyor babacım yani. Hani kırk dakika kayıt yapmışsın abi, ses mes bok gibi. Bunu düzeltemezsen ne oldu? kırk dakika yandı. İşte onu düzeltmeye uğraşırken arkadaşlar yazıyor ve hani aslında sinirlenmiyorum da sürekli bir soru altında kalmak birazcık e, sinir bozucu. Ya sürekli bir soru var abi, yani sürekli herhangi bir serinin, herhangi bir videonun ne zaman geleceğine dair bir soru var. Ama inanın eğer birisine bile ya kardeşim sabret yazmadım. Hepsine tek tek abi cevabını yazdım. Abi Long Dark nerede? Long Dark yarın şu saatte. Prison nerede? Prison yarın şu saatte. Bıkmadan usanmadan yazıyorum abi. Ya gerçekten sizle vakit geçirmeyi seviyorum. Hani e, icabında bütün yorumlara tek tek cevap da yazarım ama hani insan bir süreden sonra aynı yorular, yorumlardan sıkılıyor. Hani arkadaş Turmoil'i soruyor, üç yorum altına iniyorum. O arkadaş yine Turmoil'i soruyor. Yorumlarımız çok güzel arkadaşlar. Yorumlar kısmı çok kaliteli. Gerçekten beni çok memnun ediyor. Hani diğer kanalların yorumlar kısmına bakıyorum. Ego yapmak için ya da başkalarını küçümsemek için söylemiyorum ama bizim yorumlarımız harbi seviyeli abi. Ya harbi böyle orada sevecen insanlar dolu ya. Bakıyorum yoruma, senin arvadını diye saydırmıyor herifler. Ne güzel. Hani e, çünkü internet ortamındayız, sanal ortamdayız arkadaşlar malum. Herkes birbirine sallıyor. Ben senin halanı, ben senin nineni. Herkes birbirine giriyor böyle. Bizde çok şükür o yok. Birbiriyle kapışan insanlar da yok. Hani abi farklı görüşte arkadaşlar olsalar bile tamam mı işte hani ben e, spora devam edeyim mi etmeyeyim mi diye sordum. Arkadaşım biri abi bence bırakalım dedi. Ya normalde başka kanalda baktığın zaman abi işte e, şu seriyi bırakalım mı? Herkes devam et diyorsa, bir kişi bırak diyorsa devam et diyenler o bırak diyeni linç eder. Bizim kanalda öyle bir şey yok şükür. O beni memnun ediyor. Gerçekten dediğim gibi yorumlarda büyük keyif alıyorum abi böyle oturup okurken. Ya çünkü biliyorum karşımda bir insan var babacığım ve adam bana derdini anlatmaya çalışıyor. Hani derdini anlatmaya çalışıyor dedim, benimle iletişim kurmaya çalışıyor. Gerçekten çok güzel bir şey. Gidin bakın, hani bana hak vereceksinizdir diğer kanalların yorumlarına. Ben başkasını küçümsemek için vallahi demiyorum ya. Sadece örnek göstermek için diyorum. Babacığım yorumlarda abone olana on farklı hesapla abone olurum. Bana da yazıyorlar öyle. Ben de eyvallah kardo bana abone misin falan yazıp şey yapıyorum yani, hani insanları incitmeden ya da uyarıyorum tatlı bir dille. Babacığım burası yeri değil diye. Bakın abi işte on abone olana işte on farklı hesapla abone olurum. Millet birbirine sağlamış. Ee, şunu çek bunu çek, yani şunu çek bunu çek bizde de var tabii o rica cümlesi de, onlar rica cümlesi olarak kullanmıyor. Hani sonuna mutlaka bir ek var, anlatabiliyor muyum? Sonuna mutlaka bir küfür eki var böyle. Ee, millet birbirine sallıyor. Ne bileyim abi, değişik değişik şeyler ya. Bizim yorumlar cidden çok kaliteli. Ha tabii diğer kanalların benden on kat yüz kat fazla abonesi var belki ama yüz kat değil canım, yedi milyon abonesi olan biri yok daha. Vardır belki, ne bileyim. PewDiePie var ama o yedi milyonu tokatlamıştır çoktan.
Neyse işte abi dediğim gibi ee, hani ben gerçekten yorumlardan çok büyük keyif alıyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Onun dışında anlatmak istediğim birkaç şey daha var aslında. Hani e, abi son zamanlarda benim uyku düzeni bitik vaziyette. E, bunun sebebi şey böyle hani biraz fazla düşünmekten kaynaklı. Şunu ne yapsam bunu ne yapsam gibisinden hayatımda hafif problemlerim var. Onun dışında abi hani birazdan Knight <laughs> oynamaya başladım. Biliyorsunuz Knight Online oynadıysanız eğer e, tüm vaktinizi emen bir oyun. Abi ne oldu? Güneş vardı. beş dakika önce güneş vardı. Vallahi diyorum bak. Az önce aydınlıktı buralar. Hala aydınlıkmış. Ama az önce e, çok daha parlaktır diye tahmin ediyorum ben ya. Neyse işte abi dediğim gibi böyle hafiften de Knight Online oynamaya başladım. Knight oynadıysanız eğer bilirsiniz abi. Knight vaktinizi emen bir oyundur. Ya vakit alır. Bayağı bir vakit alır. Oyunun oyun içerisindeki pazarı, kasma sistemi, savaş mekanikleri falan filan böyle harbiden zamanınızı alır yani. Hani bir görev yapayım çıkacağım mantığı yok bunda. Bir girersin babacım sekiz on saat oynar çıkarsın. Ama ne olursa olsun hiçbir zaman e, sizi ihmal etmiyorum abi. Bunu unutmayın. Steam'de iki yüz saat Knight'ım da olsa iki yüz saate yakın e, hiçbir zaman günde üç video atmayı ihmal etmedim. Ha bir de biraz da konuşacağım mesele bununla ilgili abi. E, birazcık yoruldum. Ya yanlış anlamayın, sizden sıkıldığımdan ya da bunaldığımdan falan değil. Ne bileyim bazen işte ilk zamanlarda tribe giriyordum böyle. Ya atıyorum videoyu beğenmiyorsunuz, çekmem o zaman falan gibisinden. Şimdi daha da mantığı anlamaya başladım abi. Hani ben sizi anlamaya başladım, siz beni anlamaya başladınız. Ee, istemediğiniz konuda ısrarcı olmuyorum. Bak misal abi, hiçbir zaman size baskı yaptığımı göremezsiniz. Yani baskı yaptığımı göremezsiniz dediğim, işte şu videoyu izlesene kanalına atıyorum, oradan izlenecek o kadar. Ya da sadece mobile atıyorum, oradan izlenecek o kadar. Mutlaka bir alternatif sunuyorum abi size. Hani e, izleseneye spor atacaksam ya da mobil uygulamaya spor atacaksam mutlaka o güne normal bir spor bölümü ayarlıyorum. Hiçbir zaman sizi şey yapmak istemiyorum böyle. Zor durumda bırakmak, zorlamak istemiyorum. Ama dediğim gibi birazcık yorgunluk başladı bende. Hani çünkü bir videoyu çekmekle işiniz bitmiyor arkadaşlar. Videoyu çekiyorsunuz, çekiş süresinden sonra onun bir renderlama süreci var. Hani yirmi dakika mı çektiniz abi videoyu? Ee, açıyorsunuz, izliyorsunuz abi. Gereken yerleri kesip biçiyorsunuz, sonra render'a veriyorsunuz. İşte render sürüyor bir yarım saat, bir saat. Ondan sonra bu videoyu YouTube'a aktarıyorsunuz abi. YouTube'a aktardıktan sonra başlıktır, açıklama kısmıdır, etiketlerdir falan filan zamanlamaya aldınız abi. Her şeyi ayarladınız, tamam mı? Yine bitmiyor. O video atıldıktan sonra insanların tepkisini ölçmeniz gerekiyor. Hani ben Prison Architect açtım, attım. Ee, benden üç D modu mu ne açılmış Prison Architect'in? Ona oynamamı istediniz misal. Ben bölümleri arda arda çektiğim için iki üç bölüm sonra oynayabileceğim ama yorumlar kısmında görmesem yapamazdım. Misal e, klimayı çalıştıramadık abi. Radyatörü, Prison Architect'te ısıtamadık hapishaneyi.
Yorumunuz nedir arkadaşlar? Yardımcı olun dedim. Sağ olsun birkaç arkadaş yardımcı oldu. Hani e, dediğim gibi videoyu çekmekle vakit bitmiyor arkadaşlar. Videoyu çekiyorsunuz. Videoyu çekmeniz hani hazırlıklarla falan filan beraber e, bir saat sürüyorsa aşağı yukarı. Bu videonun işleniş süresi, çekimden sonraki işleniş süresi nereden baksanız sekiz on saat sürüyor. Bak abartı gelebilir ama samimi söylüyorum. Render'ından sonra upload'ı var. Upload'ından sonra işte düzenlemesi, oynatma listesine eklemesi falan. Benim biliyorsunuz abi ben simetri hastalığı olan bir insanım ve her şey kitap gibi düzenlidir abi. Güncel serilerimiz birinci kısım, güncel serilerimiz ikinci kısım. Bazen seriler aksayabiliyor, çoğu zaman aksayabiliyor ama kitap gibi düzenlidir yani babacım sürekli. İşte o düzeni sağla, kontrolünü sağla falan filan böyle. Ee, bayağı zamanınızı alıyor. Bir de video atıldıktan sonra dediğim gibi onun yorumlarına da bakmak zorundasınız. Ya bakmazsanız tabii hani <clears throat> ben bakmadan yapamam abi, işin açığını söyleyeyim. Hani otur sürekli paso video çek olmaz. Sizle muhabbet etmek de beni motive ediyor. Daha iyi oluyor yani. İşte bu yüzden ben son zamanlarda canlı yayınlara falan yönelme isteği duyuyorum arkadaşlar. Ama yapamıyorum. Neden? Bulunduğum bölgede yüksek upload veren bir altyapı yok arkadaşlar. Hiçbir firma veremiyor. Hani benim nerede oturduğumu aşağı yukarı birkaç arkadaş bilir. İşte birkaç defa karşılaştık. Karşılaştığımız yerde park bahçe değil ha, dönercide karşılaştık. Ee, dört beş tane arkadaşla, sayıları daha fazla da olabilir. Sağ olsunlar abi, gördüler, selam verdiler falan. Ben normal hayatımda da bu haldeyim. Böyle bildiğim bu halde abi. Ayakta terlik falan filan böyle. Ee, eşofmanı tek çekmişim abi altıma. Öyle dolanıyorum ortalıkta yani. Hani benim burada altyapı yok babacım. Benim hani bu dediğim yayın olayına odaklanmam için yüksek hızlı internet altyapısı olan bir yere taşınmam lazım. Öyle bir şey olursa zaten mutlaka yayınlara başlarım ama YouTube'u da bırakmam zaten. YouTube'u da ihmal etmem. <clears throat> Canlı yayının bana... Aha, ses gitti. Canlı yayının bana daha mantıklı gelmesinin, daha güzel gelmesinin sebebi de şu arkadaşlar. Orada birlikteyiz ya. Hani anlık abi, anlatabiliyor muyum? Şimdi misal ben Prison Architect'i üç Mart'ta oynadım. dört Mart'ta hemen bir gün sonra videosunu attım. İşte ee, bir gün sonra, bir buçuk gün sonra öğreniyorum bir şeyi. Misal birlikte oynasak abi, bir oyun oynuyoruz diyelim. Arkadaşlar şurada ne yapacağım? Çevir baba kafayı sağa, işte ya da aşağı. Ben telefondan açıyordum genelde chat'i. Sağ olsunlar yazıyorlar orada. Abi şuradan şöyle ilerleyeceğim, buradan böyle gideceğim diye. Twitch kanalımda subs'lık da var. Abonelik butonu da var. Bunu şey için söylemiyorum ha, hani böyle dolar işareti çiling çiling, aa para gelir oradan diye değil abi. Kalite işareti var abi, kalite simgesi var. Çoğu yeni başlayan yayıncının en büyük sıkıntısı ne? Kalite. Adamlarda kalite ayarı olmadığı için kimisinin donuyor, kimisinin takılıyor. Bizde o dert de yok baba. Çevir aşağıdan ayarla. Her şey hazır, her şey on numara. Bir tek altyapım yok ya.
Gerçekten sinir bozucu. Hani bir aralar e, yayın yapıyordun. O zaman altyapım mı vardı? Hayır arkadaşlar. O zamanlar bu altyapıyla yayın yapıyordum. Bu altyapıyla hala yayın yapabilirim. Ama oynayacağım oyunlar kısıtlı. Anlatabiliyor muyum? Misal. Bir saniye abi. Yüklenen, yüklenmiş oyunlarıma bakayım ben. Bu arada sıkılmadınız değil mi? on iki dakika olmuş ya. Yok, daha sıkılmamışsınızdır. Abi bak, bakıyorum yüklü olan oyunlarıma. Şimdi Age of Mythology var. Yayında oynamam mümkün değil. İşte Prison Architect var. Yayında oynayabilirim. Master of Orion var. Oynayabilirim. Aynen, yayında oynayabilirim. Ondan sonra <clears throat> Sheltered var, Turmoil var, Terraria var. Bunları yayında oynayabilirim abi. Darkest Dungeon falan. Bunlarda sıkıntı yok. Ama istersen ki dediğim gibi işte hani bir E T S iki, Slime Rancher, ondan sonra Warband, Minecraft, G T A beş. Zaten G T A beşin videosunu da çekemiyorum. Mümkün değil de. Hani abi istediğimiz oyunu oynayamayız, anlatabiliyor muyum? The Long Dark falan mümkün değil yani abi. Piksellikten hiçbir şey göremezsiniz. Ben şunu istiyorum. Yayında oturayım babacığım, açayım tamam mı? Bendeki yüklü oyunların listesini açayım size ekranda. Seçin abi diyeyim. Oradan siz seçtiniz. Atıyorum ne seçtiniz ekranda? Ee, bu ekrandan ne seçersiniz diye tahmin ediyorum. Spor var abi. Sporu seçersiniz. Benim sporu canlı yayında oynamam mümkün değil. Oynayan arkadaşlar hani Ramazan'da yayın yaptığımda Ramazan ayında gördüler abi. Piksel piksel ama adamlar idare ediyor. Hani abi hiçbir şey gözükmese de yüz kırk dört p olsa da biz senleyiz diyor. Ben bunları duyunca iyice üzülüyorum abi. Niye? Çünkü onlar abi siz en iyisini hak ediyorsunuz ya. Orada elli tane yayıncı var. Burada elli tane video çeken adam var. Siz gelip bana vakit ayırmışsınız. Ben iyi bir şey sunmazsam size üzülürüm. Ya da ne bileyim işte buradan The Long Dark seçtiniz. Oynamam mümkün değil. Slime Rancher seçtiniz. Mümkün değil. Total var. Civilization beş. Belki Civilization beş olabilir, emin değilim ama. Minecraft, Warband abi bunlar mümkün değil. Sıkıntı, anlatabiliyor muyum? Ya da bir C S G O. Abi gir bizde C S G O at. Yok abi. İmkanı yok. Gir bizde LoL at. İmkanı yok. Gerçi LoL benim bilgisayarda kurulu değil. En son ee, oynamıyorum abi yani öyle duruyor. <clears throat> Dediğim gibi arkadaşlar hani tek başıma oynamak da aslında hani tabii ki tek başıma da oynarım, yayın yaparım da hani oynayacağım oyunlar kısıtlı, anlatabiliyor muyum? İstediğim oyunu oynayamam. İşte atıyorum hadi Turmoil yayını yapalım dedik. Ee, çağırdım abi sizi, geldiniz ki Turmoil güzel oyun, keyifli oyun, bir saat bir buçuk saat oynarız. Ertesi gün ne yayını açacağım ben? Hadi ertesi günde Sheltered oynadık. Her gün tek oyundan gittiğimizi varsayalım. Sonraki gün ne? Punch Club. Sonraki gün ne? E, bitti abi, liste bitti. Tekrardan Turmoil'e ya da Sheltered'a dönmek zorundayım. Hani a-, sürekli aynı şeyleri oynamam da sizi bayar. Onu istemiyorum. Öyle yani. <clears throat> Umarım ne dediğimi anlatabilmişimdir. Zannetmiyorum da inşallah anlatabilmişimdir abi. Bunun da selamı var tekrardan. Hep yayınlarımda bu şurada durur abi. Bak benim burada bir parfüm kutum var. O parfüm kutunun üstünde durur.
Hmm. Başka nelerden bahsedebilirim? Başka bir şeyden bahsetmek... Başka bir şeyden bahsetmeyeceğim sanırım ya. Benden bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım keyifli zaman geçirmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Ee, sonraki vloglarda konuşmamızı istediğiniz bir konu olursa e, yorumlar kısmında bana belirtmeniz yeterli. İstediğimiz gibi konuşuruz. Ha, son olarak bir de bir şeyden bahsetmek istiyorum abi. Onu da ekleyeyim. Öyle e, sonlandırayım. <clears throat> Vakit geçirme dediğimiz olay arkadaşlar. Hani ben kendime fazla vakit ayıramıyorum. Gerçekten böyle bir sıkıntım da var. Ya fazla vakit ayıramıyorumdan kastım ne? Abi işte oturup hani bir animeyi izlemek istiyorum. Sabah izlemezsem ya da gün öğlen vakti falan izlemezsem akşam izlemeye dermanım olmuyor abi. İnanın eğer böyle gözler çöküyor babacım. Ben şey istiyorum böyle, lan yarın işte işim gücüm yok, sabahlayayım. Sabaha kadar oyun oynarım, animemi izlerim, bir yandan videomu yüklerim falan filan. Yok babacım, çöküyorum ya. U- çok deli uykum geliyor valla. Öyle sorunlarım da var ya. Şu sıralar böyle izlemek istediğim birkaç anime var. Abi hani izlemeyen arkadaşlar <laughs> bilmez de izleyenler mutlaka bilirler yani. Benimle aynı şeyi hissetmişlerdir. Müziklerini duyduğum zaman kendimi bir değişik hissediyorum, bir garip hissediyorum ya. Hani gerçekten anime müzikleri falan da insanı etkiliyor. Ee, zaten bana istek de geldi, İzlediğin animelerin incelemesini yapar mısın diye de arkadaşlar hem telif hakkı var hem de e, şöyle bir durum var ki herkesin zevki, herkesin görüşü farklı. Benim sevdiklerimi sevmeyebilirsiniz, sizin sevdikleriniz bana hitap etmiyor olabilir. E, çünkü anime yapmak bir sanattır arkadaşlar ve herkesin sanatı birbirinden farklıdır. Ne bileyim, benim öyle vakit geçirmek çok hoşuma gidiyor gerçekten yani. E, harcadığım vakti boşa harcamış olarak varsaymıyorum abi. Her saniyesini eğlenerek geçiriyorum. O da benim için iyi bir şey yani. Onun dışında dediğim gibi hani e, benle birlikte oyun oynamak istiyorsunuz abi. İşte canlı yayınlar olsa o da mümkün olur babacım. Altyapı olsa gir Warband'a, hacı abi şu serverdayım, buyurun gelin. Gelin dövün abi beni. Sorun değil, ben Warband oynamayı unuttum zaten. Kılıcı bile doğrultamam. Döversiniz beni iki dakikada. Ya da C S G O'da girdim bir topluluk sunucusuna. Gelin babacım takılalım. Gelin takır takır vurun abi, mühim değil. Benim bu oyunlarda bir iddiam yok zaten. Hani beni şu an hangi oyunda bulabilirsiniz? Bulsanız bulsanız Knight Online'da bulursunuz. Onda da farm yapıyorumdur abi. Ee, yani farm yapıyorumdurdan kastım. İşte ee, coins kasmaya çalışıyorumdur. Oyun içi para birimi. Silah almaya çalışıyorumdur. İtem satmaya çalışıyorumdur. Bulsanız bulsanız orada bulursunuz yani yayın yokken. Yayın yokken demişim ya. Bu e, bahsettiğim olaylara başlamadan. Neyse, ben ufaktan yoruldum. Siz de galiba sıkıldınız biraz. Görüşürüz arkadaşlar sonra. Bundan sonraki videolarda neler varmış size bir ipucu vereyim mi? Ben bu videoyu sabah çekiyorum da. Arkadaşlar bundan sonra spor var. Spordan hemen sonra Super Power iki var. Super Power ikiden sonra da The Long Dark var dostlar. Pazar gününüzü keyifli geçirirsiniz umarım.
Ee, sporda ne yapacağıma dair pek bir fikrim yok. Yani şimdi oturur çekerim sporu da. Ne yapacağıma dair bir fikrim yok abi. Galaktik Çağ'da oynayamıyorum. Benden Galaktik Çağ istediğiniz ama yok. I don't understand English man. Basmıyor. Ne yapayım abi? Görevler geliyor sağ üstten. Basmıyor kafa. Yapıyorum da ben zevk alamıyorum babacım. Ha şu şöyleymiş. Aa, scan dediğine göre sıcan yazıyor bu arada. Araştır demek istiyor. Ha, scan dediğine göre araştıralım şurayı falan filan. Ya bu İngilizce telaffuzlarım da benim niye yanlış anlaşılmaya çok yatkın ya. Tövbe yarabbi tövbe. Arkadaş skin diyorum. İngilizce ne demek? Kıyafet demek. Benim ağzımda o skin kelimesi kıyafet olarak durmuyor. Küfür olarak duruyor ya. Benim ağzımda durmuyor abi. Benim ağzımda kostüm demem gerekiyor benim. İşte Minecraft'ta şu kostümü giyiyorum. Minecraft'ta şu skin'i giyiyorum dediğim zaman adamlar onu kostüm olarak algılamıyor. Bana da kostüm dediğim gibi gelmiyor. Küfür gibi geliyor. Yok işte benim İngilizce seviyem bu kadar abi. Little little into the middle. Benim İngilizce ortaya karışık. Ee, neyse. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Kucak dolusu bir sevgileri de göndereyim size. Oluyor mu abi böyle kalp şeklinde? Şöyle mi yapsak? Nasıl yapsak ki kalbi? Ee, bum bum bum. Bum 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 ne? İyi tamam, iyice seviye düşmeden ben kaçtım, hadi bay bay. Benim seviyemden bahsediyorum bu arada. Görüşürüz.